Merhabalar sevgili Terazi Burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu terazi olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma, videoma efendim. Evet, 23 Haziran haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım. Bütün terazileri bekliyorum şu an videoma efendim. Eğer ruhunuza dokunursam bu enerjiyi kabul etmek için enerjiyi kabul ediyorum yazabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsizdir. Yani Terazi Burcu. Dilerseniz, destek olmak isterseniz de süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz kanalıma. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek sevgili Terazi Burcu sizin için yorumlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Sizler de görün lütfen. Evet sevgili Terazi Burcu, her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Biraz huzursuz musunuz? Hamam çıkmış ama huzurunuzu kaçıran bazı tatsızlıklar olmuş gibi ama merak etmeyin, bu sizi itibarsızlaştırmaya çalışan, iftira atan, arkanızdan konuşan, sizi kötü duruma düşüren kişiler yaptıkları yanlarına kar kalmıyor. Sevgili Terazi Burcu, ne ektilerse onu biçecek bu kişiler. Ellerinden geleni yapmaları onları istedikleri olmayacak. Sizin istediğiniz olacak. Kendinizi savunacaksınız, itibarınızı tekrar kazanacaksınız, haklılığınızı savunacaksınız. Belki de şu anda resmi makamlarla hakkınızı arıyorsunuz. Resmi dairelerde arıyorsunuz hakkınızı. Bunlara karşı belki davalarla arıyorsunuz, mahkemelerle arıyorsunuz. Onların olumlu sonucunu alacaksınız. Yeniden başlayacaksın sevgili Terazi Burcu. Eskiye duyulan bir özlem var. Özlem duyduğun neyse o özlemine de kavuşacaksın. Neye özlem duyuyorsan. Hayatındaki denge. Aşkın en güzel haliyle buluşacak seninle. Belki de bu eskiye döndüğün eski bir ilişki, eski bir beyefendi, eski bir hanımefendi de olabilir. Bu aşk ilişkisi tekrar canlanıyor. Çünkü hayatınızdaki dengeyi bu kişi sayesinde sağladığınızı, bu kişi sayesinde bulduğunuzu siz de biliyorsunuz. Ya da bu hafta bunu fark edeceksiniz. Bakın deniz kızı da çıkmış. Oldukça çekicisin sevgili Terazi Burcu. Eğer yalnızsan da karşı cinsin oldukça etkileyeceksin.
Hatta hoşlandığınız da birisi var sevgili Terazi burcu. U harfi çıkmış ama isimde ya da soy isminde bu kişiyle bir görüşeceksiniz artık, cesaretinizi toplayıp bu kişiyle görüşme kararı alacaksınız. Ya bu kişiyle görüşmekteki çekinceniz hayatında birisi olduğundan mı çekiniyorsunuz, evli olmasından mı? Yani bir çekinceniz var gibi. Hep geri adımda durmuşsunuz. Bir ileri adım atamamışsınız. Bir türlü görüşme fırsatı bulamamışsınız. Ama bu hafta tüm cesaretini toplayıp bu kişinin karşısına çıkacaksın. Olumsuz da bir yanıt almıyor gibisin. Bakın göl de çıkmış burada. Çok sevineceğin, mutluluğunu artıracak olaylar yaşayacaksın. Ama yatırımla ilgili tedbirli olman gerekiyor. Yatırım yapıyorsanız sevgili Terazi burcu. Evliliğinize müdahale edenler var. Aman dikkat, dışarıdan üçüncü kişiler, aile büyükleri var burada. Aileler var sevgili Terazi burcu. Lütfen kararlarınızı kendiniz alın. Evliliğinizle ilgili bir karar aşamasındaysanız, çünkü bu karar eğer kendiniz almazsanız pişmanlık yaşayabilirsiniz. Burada yaşlı insanlar çıkmış. Bu kişiler sizin aileniz ya da eşinizin ailesi müdahale ediyorlar size ya da eşinize. Bu da ilişkide bazı zorluklara, çekişmelere neden oluyor gibi. O yüzden acele kararlar almayın. Bir başkasının etkisinde de kalmayın lütfen. İlişkinizi, evliliğinizi kurtarmak istiyorsanız. Ülke topraklarını böyle terk ediyor gibisin. Böyle bir isteğin var sevgili Terazi burcu. Böyle bir gitme eğiliminde misin? Uzaklaşma eğiliminde misin? Bu eğilimin, bu isteğin, bu dileğin artık gerçekleşecek. Çünkü bununla ilgili neler yapman gerektiğini araştırıyorsun, planlıyorsun, görüşmeler içerisindesin. Bu görüştüğünüz kişilerden de size bir geri adım, bir geri dönüş var. Sizi mutlu edecek bir geri dönüş olacak. Buradaki hayalinizi gerçekleştirmek için ama çok uzaklara gitme hayalim var. Böyle bir hayalim var mı sevgili Terazi burcu? Bu hayalini gerçekleştireceksin. Arkadaşların arasında hoşuna gitmeyen biri var. Bu kişiyi hiç istemiyor gibisin sevgili Terazi burcu. Her yaptığı hareket, davranış, söz, her şey artık seni ondan uzaklaştırıyor. Onun bulunduğu ortamda olmak istemiyorsun ki bulunduğun ortama gelecek bu kişi bu hafta. Aman sakin ol. Çünkü bu kişiyle bir tartışma yaşanabilir.
H var isminde ya da soy isimde H harfi var. Bu kişi çok zıtlaştığınız bir kişi ama bu hafta çok fazla zıtlaşacaksınız. Tartışmalar var aranızda. Sessiz gücünle dünyayı düzenliyor gibisin. Özellikle geçmişte yaşanmış bir hata, yapılmış bir hata sizin tarafınızdan. Bu çok fazla vicdanınızı zorluyor sevgili Terazi burcu. Artık bu olay neyse sizi bu hafta daha fazla düşündürecek. Telafi etmek için harekete geçeceksin bu hafta. Sessiz gücünle bu yanlışı düzenleyeceksin, düzelteceksin. İlişkiniz var mı sevgili Terazi burcu? Artık evlenme zamanı geldi diyeceğim bir haftadasın. Artık bu kararını açıklayacaksın. Araya da bir kişi girecek, yaşlı birisi. Sizden yaşça büyük bir kişi. Bu kişinin de aslında aracılığıyla bu evlilik artık resmiyet kazanacak bu ilişki. Artık evliliğiniz, ilişkinizi taçlandıracaksınız sevgili Terazi burcu. Yani gelirlerinizle ilgili düşünceleriniz çok fazla. Yani gelir ve gider düzenini tutturamıyor musunuz? Geliriniz, gideriniz gelirinizden fazla mı? Buna biraz böyle takıntı yapabilirsin bu hafta. Bir düzenlemeye gidebilirsin. Hatta çok farklı bir iş mi bulacaksınız? Bir kazanç mı kapısı aralanacak sizin için? Çok farklı bir yoldan para kazanacaksınız. Belki şu anda aklınızda bile yok. Böyle bir iş dalı ya da böyle bir aklınızda, zihninizden geçen parayı nasıl kazanırım, nasıl kazancımı arttırırım derken bu fikir aklınıza gelecek ama bu fikri dijital ortamda sağlayacaksın sevgili Terazi burcu ve dijital ortamda başlayacağım bu iş size çok fazla gelir sağlayabilir. Ve sosyal çevreniz de zaten bu dijital ortamda oldukça genişleyecek. Daha çok kitlelere ulaşacaksınız. Kazancınızla birlikte çevreniz de genişliyor. Niyetin aniden gerçekleşecek. Hiç beklemediğim bir anda.
Eğer çalışıyorsanız, iş yerinizde şu an bir problem varsa ya da iş arayışı içerisindeyseniz sürpriz bir hanımefendiyle tanışacaksın. Sevgili Terazi burcu, bu hanımefendi sizin hayatınıza dokunacak, yani işlerinizi düzenleyecek. İş yerinizdeki problemleri onun sayesinde belki bir yönetici atanacak. Belki de bir iş arkadaşı olabilir bu hanımefendi. Onun sayesinde işleriniz rayına girecek. Eğer iş arayışı içerisindeyseniz bu görüşme, ön görüşme bu hanımefendiyle oluyor ve bu hanımefendi sayesinde de işe alım süreciniz başlıyor. Yani evliliğinize dikkat edin sevgili Terazi burcu. Huzursuzluk şu an yaşıyorsanız evliliğinize hızlı kararlar almayın lütfen. Geçmiş konular çok fazla bu hafta gündeme gelebilir. Evliliğinizde sizin ya da eşinizin yapmış olduğu hatalar çok fazla geliyor gündeme. Hızlı kararlar alıp hızlı bir ayrılık kararı sonrasında üzüntü yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili de çok güzel gelişmeler var. Bir operasyon geçiren kişi kimse ameliyat, bu kişi iyileşecek. Bu operasyon onu şifalandıracak inşallah. Hatta şu an herkes ümitsiz gibi iyileşmesi konusunda bu yatan kişinin, ama mucizevi bir şekilde iyileşiyor. Fıçı çıkmış ama böyle bir eğlenceye gitme kararı alacaksınız. Arkadaşlarınızla bir organizasyon düzenlenecek. Bu organizasyonda dikkatli olun. Kısmetiniz orada. Sevgili Terazi burcu. Birdenbire olacak her şey. Aniden. Kalbinin sesini duy ama gözlerini açık tut. Bu toplulukta, bu kalabalığın içerisinde. Hayalini sözlerinle şekillendiriyorsun. Sözler çok önemli olacak bu hafta. Söyledikleriniz sizin için çok önemli.
Evet sevgili terazi, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim, sağ olun, var olun. Evet, sizin için soralım kartlara, kartların mesajı nedir? Terazi burcu için hangi mesajı vermemi istiyorlar size kartlar? Evet, onların rehberliğini alıyoruz şu anda. Evet, 23 Haziran haftasında temizlenmesi gereken, gitmesi gereken olay ya da kişilerin artık gitmesi gerekiyor. Arınmak gerekiyor. Bir arınma süreci içerisindesin sevgili terazi burcu. Bu arınma sonrası aslında gerçek mutluluğu yakalayacaksın. Hayatındaki engellerin bunlar olduğunu fark edeceksin. Yeniden mutluluk için bazı olaylardan ya da kişilerden vazgeçmen gerektiğinin farkına varacaksın. Çünkü düşünerek hareket ediyorsun diyor kartlar. Mantıklı hareket ediyorsun. Bunun da avantajlarını bu hafta yaşayacaksın. Mantığınla hareket etmenin olumlu yönlerini göreceksin. Sevgili terazi, güneş ayı ya da yükselen burcu terazi olan değerli dostum. Yorumlarımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı videolarımı unutmayın. Daha çok kişiye ulaşalım. Sizlerin desteği sayesinde eğer ruhunuza dokunduysam kalp atmayı da unutmayın sevgili dostlar. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da benimle iletişime geçebilir, beni takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Takip etmeyen arkadaşlarımı, abone olmayan arkadaşlarımı biliyorum. Onları da abone olmaya davet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Çok öpüyorum efendim. Hoşçakalın.